Evet, selamlar dostlar. Nasılsınız? Herkesin keyfi yerindedir umarım. Şimdi ben yeni model Tesla'nın kredi kampanyasına faydalanmak üzere bankaya gidiyorum. Başvurusunda bulunduk. Bu süreçten de biraz bahsedeyim. Tesla veya TOGG, hangi araba olduğu önemli değil. Eğer bankaların işte genelde Garanti, Yapı Kredi veya başka bankalar da vardır belki de benim duyduklarım. Ve devlet bankaları da işin içinde olabiliyor ama devlet bankaları Tesla'ya kredi vermiyor genelde. Tesla işte daha böyle özel bankalarda, Yapı Kredi, Garanti gibi, Akbank gibi bankalarla ilerliyor. Onun oranı da güzeldi. Ben oran tablosunu paylaşırım. Aslında biraz hani günümüz enflasyon var günümüzde biliyorsunuz. üç nokta bir faiz oranıyla bir kredi kullanımı yapacağım. Bu bazı insanların hoşuna gitmeyebilir. Ben bu kredilerden bahsedince bazı insanlar işte girme kardeşim bu krediye, parayla al bilmem ne gibi böyle yorum yapanlar var. Yani dostum, bizim bütün dünyada böyle ilerliyor bu işler. Yani maalesef hazır para olmayabiliyor yani. Hani benim aldığım Tesla iki milyon üç yüz altmış bin lira. Tabii şöyle de bir handikap var. Biraz farklı bir durum yaşadım. beş Eylül'de envanter günü mail geldi. Bu kredi kampanyası duydum. Mail geldi. Sonra envantere girdim. Tam istediğim özelliklerde araç vardı. Hani dışını siyah istiyordum ama hani Togg'umuz da dışı siyah. Hani biraz dedim siyah da kullanımı zor. Ama dedim içi açık renk olsun falan derken işte bir tane bulduk. Ön ödemesini yaptım falan. Sonra kredi safhaları derken tesadüfe bak T on F. Ben T on F'i bekliyordum açıkçası. T on F'in çıkacağını hem de T on F'in on beş Eylül'de ön satışa çıkacağını duyunca ya dedim ki ben bir T on F'i bekleyeyim, iptal ederim Tesla'yı, T on F alırım eğer fiyatı uygunsa. Açıkçası gerçekten bütün samimiyetle bunu söylüyorum. Çünkü ikisi de fastback tasarım. Ya birisi işte gönlümüzün sultanı diyelim, hani yerli milli markamız TOGG. E, bu konuda e, benim düşüncelerimi bilen biliyor takipçilerimizin. E, o ayrı bir e, gurur kaynağı tabii ki. Ama tabii bizi üzdüğü birçok da nokta var. Ben gerçekten siparişimi iptal edip T on F alacaktım. Tesla <laughs> Model Y'de biliyorsun standart range. E, sadece bir otopilot ekliyorsun. Onun haricinde her arabasında cam tavan var. Her arabasında aynı ses sistemi var. Opsiyonel olarak koymuyorlar bunları. Ama T on F'in işte bahsettiğim e, bu opsiyonları bir önceki videomda var zaten. Beni biraz üzdü açıkçası. Yani e, arabayı full olarak yaptığın zaman arabanın fiyatı üç nokta ikilerin üzerine bile çıkabiliyor. Bu iyi bir şey değil ya. Bu hoşuma gitmedi açıkçası. O yüzden siparişime devam ediyorum. Tesla siparişime. Ee, T on F siparişi vermeyeceğim. iki buçuk milyona da alabiliyorsun. Tamam kardeşim, versiyon bir al. Versiyon iki alma sen de diyebilir bazı arkadaşlar. Haklısınız. Kısa menzil al. Versiyon bir al. En uygununu al da diyebilir.
Tabii ki yani ama elektrikli araba dostum, ben yıllardır kullanıyorum yani. Elektrikli araba biliyorsun e, normal içten yanmalı araçlar gibi değil. Bahsettiği menzil değerlerini alman çok zor. Zaten hani üç yüz ise iki yüz gideceksin, altı yüz ise dört yüz gideceksin. Yani kullanımla ilgili tabii ki bu durum. Gibi gibi. T on F'i merak ediyorum. Isı pompası koydular mı bilmiyorum. İçi geniştir. İşte mutlaka Tesla ile yan yana getirip kıyaslama yapacağım T on F ile e, Tesla Model Y'yi. Çünkü ikisi de fastback tasarım. Zaten T on X, T on X ile kıyaslıyorduk daha önce Tesla'yı. E, T on X ile kıyaslamak doğru değil. Yani biz şu anda T on F onun şu anda eştaşı çıktı yani. Biz onunla kıyaslama yapacağım açıkçası. Farklarından da bahsederim. İnşallah zaten biz kendi Tesla'mızda alacağız. Bir tane de T on X'imiz var. Ondan sonra T on X Tesla kardeşliği olacak biraz da. Bakalım dostum, biz de vatandaşız yani bir yerlerde. Ee, biz de bilmek istediğimiz ya araba erkeklerin bir nevi keyfidir. Araba erkeklerin nasıl diyeyim hobisidir yani. Bizlerin neyi var dostum? İşte bayanlar gibi takı takmıyoruz. İşte ne bileyim böyle kıyafet merakımız yok aman aman. Bizim erkeklerin merakı genelde arabadır. İşte kimisi saattir, kimisi teknolojidir gibi gibi yani. Bizim böyle çok über hobilerimiz olmasa bile açıkçası arabaları seviyoruz genel olarak erkek camiası olarak. İşimiz bundan ibaret. O yüzden ben bir Tesla Model Y deneyimlemek istiyorum. E, nasipse inşallah ay sonu falan almış olacağım. Aldığımda da size yorumlayacağım, bahsedeceğim durumlardan. Ne oldu, ne bitti falan. Ama ben bugün bir farklı bir mevzudan daha bahsedeceğim. Biraz tesadüf oldu. Kız kardeşimin arabasını satacaktık. O da arabasını yenilemek istiyor. iki bin on üç model bir tane A üç. Hatta resmini koyarım, ilan resmini. Araç satıldı ama yani şu ekspertiz durumlarından böyle kısa bir sohbet edelim. Bazı takipçi dostlarım hani bilir, ben böyle her videonun arasında biraz da sohbet atıyorum bir yerlerde. Hani T on F gelir geçer, Tesla gelir geçer, T on X gelir geçer ama e, kalıcı olan şeyler, uzun ömürlü, sürdürülebilir şeyler de sohbetlerdir. Hani şimdi şunu diyeceğim, biz bu arabayı alalı dört sene olmuş. dört senedir kız kardeşim bu araca biniyor. Bu arabanın biz alırken ekspertizini yaptırdık. Ekspertizde baktık arabanın işte sol ön çamurluğunda boya, işte sol şoför kapısında da yarım boya var. Ondan sonra arabada başka bir şey yok. Yani biz ekspertizi böyle yaptırdık, aldık. Neyse biniyoruz. E, kardeşim öğretmen, o yıllarca bindi. Derken işte arabayı satmaya karar verdi. Bir yeni, daha yeni model bir araba alayım dedi. Hani iki bin on üç model artık on iki yaşında bir araç. İşte neyse biz ilana koyduk. Biri geldi, bir arkadaş geldi almak için. E, ilana baktı. Neyse ekspertize götürdü. Ekspertizde ön kaputa dedi ki bu çıkma değişmiş dediler.
Ya dostum bak dedim, biz böyle bir şeyden bilgimiz yok. Hani e, bu arada bizdeyken de kardeşim sağ ön çamurlu bir yere sürtmüş, o da boyanmış. Yani babamlar falan halletmişler, neyse. Götürdü ekspertiz, kaputa çıkma değişen demiş. Bizim sol ön çamurlu boyalı diye aldığımız parça da değişen demiş. Ya arkadaş geldi dedi böyle böyle dedi bir durum var dedi. Sizin söylediğiniz dedi çıkmadı dedi. Farklı durumlar çıktı. Dedim dostum bu iş benim kafama yatmadı. Yani nasıl böyle bir şey olabilir? E dedi ben dedi bu arabayı almayacağım ya dedi bana kırk elli bin lira indirim yapıp falan. Dedik öyle bir şey yapamayız yani. E, böyle bir indirim yok. Ben çünkü kendimi ikna etmem lazım. Ben de alacağım, başka bir yere göstereceğim. Derken eğer senin dediğin gibi böyle çıkarsa bizim ekspertiz yaptırdığımız aracı dört sene önce alırken ki adam yanlış bir ekspertiz yaptığını öğrenmiş olacağız bir yerlerde. Başka bir yere gideceğiz derken o sırada araç ilanda duruyor. Başka biri geldi. Dedi böyle böyle e, işte aracınızla ilgileniyorum falan. Neyse konuştuk ettik falan, kalktık. Başka ekspertize götürdü. Asıl o olaya bak, burada kopuyor. İsim vermeyeceğim. Yani ekspert artık kurumsal firmalar yani aslında böyle bilindik reklamlar olan firmalar. Sonuncu oraya götürdü. Şimdi değişen kaputa değişen çıkma değişen diyene sök tak yazdı son ekspertiz. Bizim sol ön çamurluğuna değişen denilen sonradan boyalı olduğunu öğrendim, değişen olmadığını öğrendiğimiz parçaya bu arkadaşımız değişen demiş ama ikinci arkadaş boyalı demiş, değişen dememiş. Bu sefer birinci ve ikinci ekspertize gidip sağ yolcu kapısının orijinal çıkan sağ yolcu kapısına üçüncü ekspertiz buna sök tak yazmış. Şimdi üç tane ekspertiz, üçünden ekspertize de farklı sonuçlar var. Yani dostum ben nasıl bu ekspertizlere güveneyim? Siz siz olun. Gerçekten ben açıkçası araç alırken, ikinci el araba alırken binerim üç beş tur atarım, içime sinerse bir kere zaten hareket ediyorum. Yani çok araba alıp sattım da yok zaten. Bilen biliyor yani işte Togg aldım, sattım, <laughs> sonra bir daha Togg aldım. Neyse işte o da duruyor zaten. Öyle bizim olayımız işte iki yılda bir neredeyse aşağı yukarı ama ya bu işi ticareti yapan insanlar var. Ben şimdi bu ekspertiz kurumlarına ne diyelim? Neyse biz de baktık arkadaşa. Şurada bilmem ne var, işte volantında bilmem ne var, işte V kayışı çatlamış falan filan. Dostum ya bu ikinci el bir araba. Yani ben arabanın içini, ben sana motorun içini görüp kardeş ben bunu ilana şey mi yazmamı bekliyorsun? V kayışında çatlak var. Ne bileyim arkadaş yani ekspert o riski sen alıyorsun. İkinci el araba alıyorsun. V kayışında çatlak olabilir. Bujisi eskimiş ola, ben bunları bilemem. Biz arabayı sürüyoruz ki araba benim de değil. Yani böyle bir garip yeri. Neyse biz hadi hatırları kalmasınlar. Biraz uzaktan geldiler. Biraz daha indirim yaptık. Çünkü e, ikinci durumdan da bahsetmemiştim o arkadaşa. Yani ben biliyorum benim orijinal iki ekspertimiz orijinal dediği parçaya bu arkadaş da söktak yazmış. Ya olabilir bir çamurluk kaza yapmıştır, eğilmiş büzülmüştür, onarmışlardır. O sırada da kapıya da ayar yapmışlardı onu takmak gibi. Bilmiyorum hani artık kaportacılar bilir bunu da.
Böyle garip durumlar da var. Paylaşmak istedim sizlerle de. Ama siz siz olun, dikkat edin. Gerçekten bu ekspert firmalarına güven yok. Çoğunluğuna güven yok. Yani ben bu konuda gerçekten kime güveneceğini bilmiyorum. Araç alırken ben servise götürürüm. Bilgisayara bağlarım. İçine bakarım. Dışı hoşuma gittiyse, iki tur atıp ses duyamadıysam sıkıntı yok. Ben içine bakarım arabanın. Yani yürürüne bakıyorum ben. Dışı zaten hoşumuza gitti. Bir iki tur atıp da ses duymadıysak eyvallah, sıkıntı yok. Hani çok çok bir de hani boya kısımlarına baktınız. Ben genelde servislerle hareket ediyorum. Çünkü servis kaydı işte mesela arabada bir parça boya var, kazası var, üç beş bin trameri var. Neyse üç beş bin çok az oldu ama hani de bir otuz kırk bin trameri var. Serviste de bunun kaydı varsa diyorum okey yani. Başka bir şey yok falan gibi. Ya böyle eski arabalarda farklı farklı sonuçlar çıktı. Neyse, bilginiz olsun. Tesla'nın ve T on F'in veya TOGG'un taşıt kredisi sürecinden de bahsetmemi isteyen olursa bir sonraki partide de ondan bahsederim, nasıl ilerliyoruz. Ben şimdi bankaya imza atmaya gidiyorum. Aracın teslim tarihi yirmi altı Eylül'müş. yirmi altı Eylül'müş. Çok iyi ilerliyor. Çok hızlı ilerliyor işlemler. Onu söyleyebilirim yani açıkçası Tesla'da. Ben <laughs> T on F'te şey pardon T on X'te bu kadar tecrübe etmedim. Bu arada yanlış anlaşılmasın. Ben eleştirmiyorum. Eleştirdiğim bazı noktalar var tabii ki. Fiyat politikaları, arabanın boş olarak gitmesi, bu fiyat politikasının daha sürdürülebilir olması. Belki de hacim mi yetmiyor bilmiyorum, işte on bin tane satılacağına yirmi bin tane sipariş alınması. Bütün herkesin TOGG marka araba otomobile binmesi. Ya benim biraz da şey bunlar hani. Biraz insanlar da nasıl dedi Cumhurbaşkanı, elinizi taşın altına siz de koyacaksınız. Biz baba yiğit arıyoruz falan diye. Ben çok net hatırlıyorum yani. Ya o kısımda keşke biraz kar gözetmeden, daha doğrusu amortismanı biraz geride tutarak, biliyorsunuz zaten bu araç on sene boyunca K D V, Ö T V şirketin hazinesine, şirketin kasasına, cari hesabına kar olarak verilecek zaten. Yani biraz daha sürdürülebilir olup daha vatandaşların bütçesine göre hareket etmekte fayda var diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı merak ederim. Başka videoda görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.